Hürriyet. Galatasaray iki transferde büyük aşama kaydetti. Umut Bozok, evet dedi, Oliveira bitmek üzere. Galatasaray yönetiminin transfer listesindeki diğer oyuncularla ilgili gelişmeler ise şöyle: Umut Bozok, Galatasaray, santrfor mevkiinin tamamının yabancı oyunculardan oluşmasını istemiyor. Bu doğrultuda Umut Bozok'u transfer etmek adına temaslar başladı. Süper Lig'de geçen sezon gol kralı olan futbolcu, Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu dile getirdi. Sarı Kırmızılılar, bir yıl daha sözleşmesinin bulunduğu Lorient kulübü ile bu transferi bitirmek adına görüşecek. William Carvalho ve Idrissa Gueye, Galatasaray'ın orta saha için kadrosuna katmak istediği iki isim bulunuyor. William Carvalho'yu Sarı Kırmızılıların yanı sıra Fenerbahçe'de istiyor. Galatasaray yöneticileri, Carvalho için önümüzdeki hafta İspanya'ya gidecek. Gözden kaçmasın. Belhanda Kadıköy'deki tarihi derbiyi anlattı. Terim beni öldürecekti, haberi görüntüle. P S G istemiyor. P S G'de kadroda düşünülmeyen Idrissa Gueye de orta sahanın önemli alternatifleri arasında. Bu oyuncu için de girişimler başladı. Haris Seferovic ve Sergio Oliveira, biri santrfor diğeri ise orta saha bölgesinde oynayan iki deneyimli isim menajerler aracılığı ile Galatasaray'a önerildi. Hem Haris Seferovic hem de Sergio Oliveira, Erden Timur'un önüne sunulan isimler. Oyuncuların maliyeti ile alakalı kulüpleri ile temasa geçen Timur'un Porto'da forma giyen Oliveira'yı bitirme aşamasına geldiği öğrenildi. otuz yaşındaki orta saha oyuncusu geçen sezon Roma'da kiralıktı. Gözden kaçmasın. Galatasaray için Nwakaeme iddiası. Transfer haberleri haberi görüntüle. Hürriyet. Galatasaray'dan transfer taarruzu hedef Pedro ve Kaan Ayhan'ın bonservisini almak, Marcao'yu on dört milyon euroya satmak. Galatasaray'da yoğun bir transfer mesaisi yaşanmaya başladı. Futbol direktörü Cenk Ergün, Marcao'nun transferi için İstanbul'da görüşmeleri yürütürken Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur ise dün sabah İtalya'ya uçtu. Kadrosunu güçlendirmek adına yedi takviye daha yapması beklenen Galatasaray'da hareketlilik arttı. Sarı Kırmızılı kulüpte transfer konusunda yaşanan gelişmeler şu şekilde. Sevilla'dan on dört milyon euro bekleniyor. İspanyol ekibi Sevilla Marcao'nun bonservisi için teklifini on iki milyon euroya çıkardı. Ancak Zenit'in bonuslarla on beş milyon euro önermesi sonrasında Galatasaray, İspanyollar ile el sıkışmadı. Cenk Ergün dün kulüpte Sevilla idarecileri ile bir araya geldi. Marcão da Sevilla'ya gitmek istediği için Galatasaray, İspanyolların on dört milyon euroya çıkması halinde transfere onay verecek. Gözden kaçmasın. Belhanda Kadıköy'deki tarihi derbiyi anlattı. Terim beni öldürecekti, haberi görüntüle. Joao Pedro ile prensipte söz kesildi. Dün İtalya'ya giden Erden Timur'un transfer hedefinde ise öncelikli olarak iki isim var. İlki Joao Pedro, diğeri ise Kaan Ayhan. Galatasaray geçtiğimiz hafta Cenk Ergün'ün yürüttüğü görüşmeler sonrasında Joao Pedro ile el sıkışmıştı. Brezilyalı forvet, Sarı Kırmızılıların iki milyon eurodan üç yıllık teklifine evet demişti.
Erden Timur da Cagliari kulübü ile dört beş milyon euro bandında bonservis bedeli karşılığında el sıkışıp transferi bitirmek adına görüşmelere başladı. Joao Pedro geçen yıl otuz dokuz maçta on üç gol dört asist ile oynadı. Gözden kaçmasın. Galatasaray için Nwakaeme iddiası. Transfer haberleri haberi görüntüle. Sassuolo ile fark bir nokta beş milyon euro. İdeal on birde Abdülkerim Bardakçı, Yunus Akgün ve Kerem Aktürkoğlu'nu düşünen Galatasaray, kadrosuna kaliteli bir yerli daha dahil etmek istiyor. Hem sağ bek hem de stoperde oynayabilmesi nedeniyle Kaan Ayhan'ın ismi ön plana çıktı. Milli futbolcu için beş milyon euro isteyen Sassuolo kulübü bu rakamı üç nokta beş dört milyon euroya indirmesi halinde Galatasaray tecrübeli ismi kadrosuna katmayı hedefliyor. A milli takımın da önemli oyuncularından biri olan Kaan Ayhan'ın Sassuolo kulübü ile iki yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.